Herkese merhaba arkadaşlar, ben Minecraft Evren. Bugünkü videomuzda izleyici haritalarının üçüncü bölümündeyiz. Umarım doğruydur. Bayağıdır video çekmiyordum bildiğiniz üzere. Game Mode bir yasak, blok kırmak yasak, blok koymak yasak. Map denenmiştir aslında, denenmedi. Gece ise yatı var. Arkada bir şey mi var? Yok. Hemen başlayalım şuradan redstone bloklarında güzel bir parkurla devam edelim. Kazmalık nokta com desek vallahi site, sitede beni bulursunuz. Ee, map'i gönder arkadaşımız da bu zaten. Hemen evet de yazdık kendisine. Oh, üç tane baloncuğumuz oldu ekranda. Şimdi şöyle yukarı alsak. Şöyle. Selam yapıyor. E, selam gönderiyor. Yapıyor ne lan? Selam gönderiyor arkadaş derken aşırı derece fazla kazma oldum ya. Videoya girmeden önce bir denedim. Bu. No. Zaten yandan senin mesajları da gözüküyoruz. Hop. Hop. Bu sefer kazmalım tutmadı. Hop bıçık. Ne göndermiş? <laughs> Güzel bir çıkartma göndermiş Ahmet bize, map yapan. Şöyle bak, şuradaki suya nasıl atlayacağım çok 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 merak ediyorum. Hemen şöyle çık çıkalım. Şöyle cime. Bu arada bu map'in indirme linkini aşağıda bul-, bulabilirsiniz. Like ve yorum atmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olursanız e, videolarımdan da haber olabi-, haber alabilirsiniz. Konuşamadım bir an. Şöyle. Merdivenlerde proyum ya. Ne kadar yüksek yaparsanız yapın. Proyum abicim, pro. Şimdi bir de düşüyormuşum bunu dedim diye. Kendimden soğurum. Hemen şöyle. Dediğim gibi siz de bu map'i oynamak istiyorsanız aşağıda indirme linki olacak. Muhtemelen unutmam. Ee, hiçbir map'i linkini koymayı unutmadım bugüne kadar. Bunu da koyarım. Hemen şöyle. Şöyle. Çok azıcık kaldı. Hadi. Hadi. Hop. Oba, tamamdır. Suya atlayacağız. Aa iyi, hadi ben bir videoyu başlamıştım da fail olmuştu. Yanlışlıkla videoyu e, arka, Mikail arkadaşımız aradı. O yüzden Mobizen durduruldu hatası verdi. Video da gitti. Ya bu kadar da kazmalık olmaz ama ya. Şu kafam aşağı eğikken şöyle spawn point çeksem ne olur acaba?
Abicim buraya da atlayamıyorum ya. Bu kadar zor mu? Tek blokluk yapmayın şunları diyelim. Allah ne yapsın. Ana bu ne böyle ya? Türlü geçemedim Ahmet, ne yaptın sen oğlum? Beni öldürmekten zevk alıyorsun resmen. Baksana şuraya ya. Bir de açabilsem. Ne diyeyim? Artık atlamak zorundayız yani. Hop. Güzel olur. Şöyle bir şey deneyeceğim. Ee, ama bizden sen bir dur. Hı, bakalım. Şöyle şöyle az kalmıştı. Bu var, bu ne olacak? Bak buna inanıyorum, olacak. Şuraya. Evet evet. Abi çok az kalıyor ya her seferinde. Ana ölmedim lan ilk defa. Ha, demek ki zıplamadan atlayınca ölmüyormuşuz. Yarım kalple kurtuldum. Çok ballıyım. Geçtik sayalım. Zaten geçtik, aşağı indik. Hop. O chest'te ne vardı çok merak ettim. Gidip bakmam gerekiyor. Dur. Hop hop. Dur sakın düşme. Ne işimize yarayacak onu da bilmiyorum ama. Şimdilik seni şöyle alalım. Çarpı butu. Buradan aşağı mı ineceğiz? Ne yapacağız? Ya ben buradan atlarım ki ne var. Fuck. Videolarda Türkçe küfür etmek yasaktır. Hadi öldük. Abi buradan mı başlattın ya? Uf. Atlayınca da ölüyorsun. Şu merdivenden insem bir şey olur mu? Ben buraları geçmiştim ama ya. Şuradaydım. Buraya bir spawn point çekelim. Hop. Hop. Aha bu sefer yapacağım. Aynen. Ne diyor? Şalteri bul. Uhu. Babayı bulurum ben. Şu yukarıdan bir bakayım. Merdiveni de boşa koymamışımdır inşallah. Bakayım. E bu kadar mı yani? Bakayım. Şunun üst... Bir dakika. Şunun üstünde ne var diyecektim. Acaba buraya mı koydu diye. Ama burada ne gördüm?
Allah'tan aklıma buraya çıkmak gelmiş ha. Harbiden de içinde. Bir de bunun içinde olmasaydı çok kötü olurdu ya. Gerçekten burada aramak zorunda kalırdık. Kıralım. Bu da nasıl bir ballı insansam buraya koyunca çalışıyor mu? Şuraya koy ya. En kolay. Aa. Bu olmadı. Nasıl geçilecek burası? Of, geç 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 geç. Ee, yol varmış kenarlarda aslında. Şans eseri. Ya yukarılara etrafa bakıyordum. Şans eseri bulduk harbiden şalteri. Ee, bunları ne için verdim bilmiyorum ama ben kullanacağım. Boşuna vermemişsin. İlla kullanacağız bir yerde. Şuraya şöyle koyduktan sonra şuradan şöyle zıpla zıpla koçum. Of, illa kır diyorsun. Kırmak koymak yasak dedin ama yani bunları verdiğine göre kırılıp koyulması gerekiyor mantıken. Bildirimi aldırmayın. Az. Şöyle. Ana, a, geçiliyormuş iyi. Troll. Skype sesi. Şimdi. Burayı nasıl geçeceğim? Bir dakika. Yapabilir miyim ya sizce? Oo, dur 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 dur. Heh. Buradan gidilmesi imkanlı mı? Aa, imkanlıymış. Aa, map bitmiş. Ölmek istemiyorum. Hemen şöyle sabah da yapalım. Sönmeyi planlıyor mu? Teşekkür ederim. Map bitti. Ee, on üzerinden kaç puan verirsin diyor. Map'in yapımcısı zaten burada gördüğünüz gibi. Kendi adını da yazmış, Ahmet. Başı büyük. YouTube'u Ahmet Oyunda YouTube bin dokuz yüz yedi. Ee, Skype'ı Muhammed Mustafa bir. Bu kanala abone olun yazmış. Yani benim kanala ya da kendi kanalıma. Olsun. İkimize de abone olun. Vay, yazılar buradan gözüküyor. Hemen bir değerlendirme yapalım. Creative'e geçiş. En baştan başlayalım.
Başlangıç spawn yeri güzel olmuş. Şu şey şu şu şu. Heh, aklıma geldi adı. Rampa güzel olmuş. Bu da ben e, yer yatağı diye çekmiş benim videosunu hatırlamıyorum ama slablerden yapıp bir yer yatağı diye gözüküyor bu. Normal normal yatak da. Parkur güzel olmuş. Beni en gıcık eden burası. Çıkması kolay. Ama bir türlü su, suyu atlamayı beceremedim. Yine atlayamadım. Şans eseri nasıl olduysa şurada yarım kalple yaptık. Burada küçük bir parkur daha vardı. Hemen burada e, ne, amacı ne için konmuş ben de bilmiyordum ama yardımcı olan bana şey vardı. Burası kolaydı tabii, benim kazmalım sayesinde şurada düşüp ölme fantezisi yaptım. Yani burada dediğim gibi şöyle bir etrafa bakınayım deyip şuradan doğru gidip şöyle gezerken şuradan gözüme sandığı çarpmasaydı yani bulamazdık. Buraya iki saat böyle tek tek bakacaktık. Biraz zorlayacaktı bizi bu da. Burada nasıl atlanacağını ben de çözememiştim ama olsun, güzel. Ama acaba amaç şu muydu? Bir dakika. Şuradan gidip hop e, lava düşmeden buraya geçip buradan karşılara mı atlayacaktık anlamadım ama ben doğrudan buraya geçtim. Sonra verdiğim merdivenleri böyle böyle koya koya geçtim. Sonra zaten map'in sonuna geliyoruz. Ee, inebilir miyim? İnsan artık. Heh. Map'i bitirişi sadeydi. Böyle çapraz tabelalarla yazmış arkadaşımız. Map'i on üzerinden verirsek yedi veririm. yedi. üç puan nereden gitti? Birincisi biraz kısa olmuş map. İkincisi e, parkur çok azdı bence ya. Aşırı derece fazla az parkur vardı. Bir puan da nereden kırdım? Yani sonu birazcık daha güzel olabilirdi. Yalan yok. Yani herkesin hakkını yemeyelim. Başka arkadaşlarımız da gönderirse. Sen Muhammed arkadaşımızın map'i bitirişi de başlangıcı da çok seksiydi. Sonundan bir tane kırdım. yedi puan. Hatta hadi, hadi yedi, sonundan yarım puan kırayım. yedi buçuk puanla bitti. Burada en sevdiğim şey şu trolü yapması. Ben buna bayılıyorum. Bu troll güzeldi. O yüzden bundan puan kırmayacağım. Ve ben seviyorum böyle trollü mapleri. Hele buraya bayıldım ha. Ben buraya çıkarken çok eğlendim. Şuradan bir türlü beceremedim atlamayı. Hala da beceremiyorum. Neyse arkadaşlar, daha fazla konuşmadan bu map'imizi de oynadık.
Tabii ki de şunu yapmadan olmaz. Türk işi. Çat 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 çat. Türk işi map. Oh yeah. Türk Türk. Türkler ne zaman bir map bulsa illa T N T koyar. Bu da bizim fantezimiz. Çaktırmayın. Hemen şöyle iki üç tane patlatalım. Buranın ağzına edelim. Tamam, bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Daha fazla böyle videoların gelmesi için like ve yorum atmayı unutmayın. Bir de mapleriniz, maplerinizi atarsanız daha fazla gelir. Ee, dediğim gibi ve hoşçakalın.